Ee, şimdi bir şey var. Burada bir haber var. Artı T V'nin haberi bu. Diyarbakır'dan bu haber. A K P'den ayrılanlar C H P'ye e, geçme nedenlerini Diyarbakır'da şöyle tarif ediyorlar. Bakın şimdi.
E, zor bir dönem yaşıyoruz ve e, inandık ki e, bu değişimin şart olduğunu inandık.
Bir hukuksuzluk, adaletsizlik var bu Türkiye'de. Bunun bir an önce değişmesini istiyoruz.
Türkiye'nin geldiği bu durum bizi başka arayışlara itti.
Seçim dönemi yaklaşırken partilerin üye sayılarında hareketlilik artıyor. Çeşitli nedenlerle üye oldukları partiden istifa edenler kendilerine yakın gördükleri partilere katılıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıklamasının ardından C H P'ye katılımda artış yaşanıyor. Bu kez üye katılımın yoğun olarak yaşandığı il Diyarbakır.
iki bin yirmi üç seçimlerine kısa bir süre kala partilerdeki hareketlilik devam ediyor. Partilerdeki transferler de hız kazanmış durumda. Diyarbakır'da ise A K P'den C H P'ye yoğun bir katılım var. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığından sonra katılımlar arttı. Biz de partiye yeni katılımların nabzını yokladık.
üç bine yakın bir e, aile sahibiz Diyarbakır'da ve hepimiz de geçeceğiz.
AK Parti'den geçiş yaptık. Bu düzenin değişmesini istiyoruz.
Kadınların hakları savunulmuyor, çocukların hakları savunulmuyor. İstanbul Sözleşmesi'nin iptali zaten bütün hepimizi öfkelendirdi. Türkiye'de zengin aşırı zenginleştiği, yoksulun aşırı yoksullaştığı bir dönem yaşıyoruz. Başka bir parti üyesi olmama rağmen bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemek için var gücümle çalışacağımı belirtmek için buraya geldim. İnşallah artık bu dönemi bitiririz.
Diyarbakır'da Yeniden Refah Partisi il teşkilatı ilk kurulduğu dönemde Yeniden Refah Partisi'nin Diyarbakır İl Ekonomi e, yürütmesinin başındaydım. İki yıl önce istifa ettim oradan. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da önderliğinde birinci parti yapıp e, gerektiği yerlere, olması gereken yere Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Cumhuriyeti Cumhuriyet Halk Partisi'ne teslim etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Şimdiye kadar AK Parti'ye oy veriyor, veriyorduk biz. Ama bakıyorum şu an için AK Parti artık geçilmez bir yoldur bu bizim için. Nerede bakarsan iki yüz üç yüze yakın pozisyonumuz var, oyumuz var. Onun içindir ki Mahir Bey'e destek vermek amacıyla da ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmek için şu anda burada bulunuyoruz. Ve bundan sonra da C H P'den olacağız bundan sonra. C H P için çalışacağız biz.
Diyarbakırlıların ortak talebi mevcut düzenin bir an önce değişmesi. C H P Diyarbakır İl Başkanı Abdullah Atik, üye katılımlarının ardından basın açıklaması yaptı. A K P'ye desteğin azaldığını söyledi.
Bugün de iki yüz üç kişilik bir grup arkadaşlar Mahir e, Başkanımın önderliğinde bu arkadaşlar bizim partimize geçiş yapıyor. Bu her gün her gün devam etmektedir arkadaşlar. Her gün özellikle genelde A K P'den, A K P'den rahatsız olan ve e, A K P'yi bu dakikadan sonra benimsemeyen ciddi e, gruplar var. Grup grup halinde ailemize katkı sağlıyorlar. Herkes A K P'nin A K P'nin maskesinin düştüğünü görüyor. Özellikle bizim bölgede, bizim coğrafyada. Yani bize bak, bakış açıları faşizan.